Benim de gurur duyacağım, beni mutlu eden bir şey var. Ben Torvald'ın hayatını kurtardım. İtalya'ya yaptığımız seyahati anlatmıştım yani. Anlatmıştım ya. Heh. Eğer Torvald oraya gitmemiş olsaydı ölmüş olacaktı. Gerekli parayı da bize babam vermemişti. Ama Torvald bunu böyle biliyor. Ayrıca herkes bunu böyle biliyor. Ama babam bize hiçbir şey vermemişti. Parayı ben buldum. on iki bin taler, dört bin sekiz yüz kron. Bir kadın kocasının izni olmadan hiç kimseden ödünç para alamaz diyorsun değil mi? Eğer kadın iş bilen biri ise. Ama o bunu bilmemeliydi. Aman Tanrım, meseleyi kavrayamadın mı hala? Bir kere durumunun ne kadar kritik olduğunu bilmemesi lazımdı. Doktorları bana gelip hayatının tehlikede olduğunu ve onun yalnızca güney bölgelerde yaşamasıyla bu tehlikelerden kurtulabileceğini söylemişlerdi. İlk önceleri başka yolları denemediğimi mi sanıyorsun? Önce ona mahsustan her genç kadın gibi yurt dışında seyahat etmek istediğimi söyledim durdum. Ağladım. Olmadı yalvardım. Sonra da hangi durumda olduğumu, bana iyi davranmasını söyledim. Sonunda da borç para bulabileceğimi, buna izin vermesini önerdim. İşte o zaman bana çok kızdı Kristin. Benim düşüncesiz biri olduğumu, kocalık sorumluluğunun benim yanlış davranışlarım ve kaprislerime, yanılmıyorsam böyle adlandırdı. Boyun eğmemek olduğunu söyledi. Peki, peki dedim ama senin kurtulman lazım. Ve bu çözümü uygun gördüm. Babam bu konuda bilgi sahibi etmeyi düşünmüştüm. Ancak babam o sırada çok hastaydı. Kendinde değildi. Zaten tam da o sırada öldü babam. Ne yazık ki böyle bir şeye lüzum kalmadı. Torvald'a bundan hiç söz etmedim. Torvald'ın o erkekçe özgüveni yok mu? Herhangi bir şekilde bana borçlu olduğunu bilse, utanç ve küçük düşme duygusuyla kahrolur. Bizim karşılıklı ilişkimiz tamamıyla bozulur. Güzel mutlu yuvamız asla şimdiki gibi olmaz. Evet, belki ileride bir gün. Çok yıllar sonra. Bugünkü güzelliğimi kaybettiğim zaman. Gülme. Bunun için sakın bana gülme. Torvald'ın bana bu, bugünkü ilgisinin kalmadığı bir zamanda demek istiyorum. Yani benim dans etmelerim, giyinip süslenmelerim, sohbetlerimden zevk almadığı bir zamanda insanın elinde böyle bir kozun olması iyi olur herhalde.
Ah, aptallık. Aptallık bu. Böyle bir zaman hiç gelmeyecek ki. Peki Kristin, sen ne diyorsun bu benim büyük sırrıma? Hiçbir işe yaramaz biri miymişim? Bana kesin inan ki bu olay benim çok büyük sıkıntılar yaşamama sebep oldu. Borçlarımı daima zamanında ödemeye yetişmek benim için hiç kolay olmuyordu. Evin masrafından bir kenara ayırıp hiçbir şey koyamıyordum. Çünkü Torvald'a iyi bakılması gerekiyordu.